Değerli YouTube ailem, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere üç kırka yedi metre uzunluğunda yaklaşık yirmi beş metrekare havuz yapımı ve maliyetinden bahsedeceğim. Kanalımızda daha önce havuz yapımı ve maliyetiyle alakalı bir video paylaşmadığım için bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Havuz yapımı ve maliyetini merak eden, araştıran arkadaşlar için umarım güzel bir video olur. Videoma geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirim zilini açtıysanız videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar, havuzumuzun yerini kazdırdık. Şu anda grobetonumuzu döküyoruz. Bu e, havuz yaparken yani grobetonu dökmesek ne olur diyenler var. Yani dök, dökmek istemiyorlar fazla beton gitmesin diye. Siz bunu es geçmeyin. Kesinlikle grobetonunuzu dökünüz. Havuz çok önemli çünkü içinde sudan dolayı baskı yaptığı için havuzun grobetonu temeli çok önemlidir. Kesinlikle grobetonunuzu döküyorsunuz arkadaşlar. Ee, ondan sonra havuzunuzun temeli kesinlikle ve kesinlikle radya temel olması gerekiyor. Normal e, bir temel yaparak havuz yapmayınız. İleride bu suyun baskısından dolayı, basınçtan dolayı e, çatlama yapabilir, su kaçırabilir, sıkıntı olabilir. O yüzden kesinlikle havuzunuzun temeli radye temel olması gerekiyor. Bunu kesin ve kesin olarak söylüyorum. Özellikle yüksek havuzlarda, yani misal bizimki şu anda e, etrafında toprağı, toprağın içinde kalıyor. Bir de bu yukarıda olursa kesinlikle zaten radye yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar, grobetonumuzu döktük. Şu anda havuzumuzun demiri bağlanıyor. Bir taraftan havuzcu arkadaşlar giriş çıkışlarını, borularını koyuyorlar. Temeline de kesinlikle on ikilik on dörtlük demir kullanıyorsunuz. Yine filizlerinde de aynı, perde filizlerinde yine on ikilik on dörtlük demir kullanıyorsunuz. sekizlik mekizliklerle geçiştirmeyin. Bu da çok önemli. Şu anda arkadaşlar elektrik kablolarını döşüyor. Mustafa abimiz de demirini bağlanıyor, bağlıyor. Biraz sonra betonumuzu dökeceğiz.
Arkadaşlar havuzumuzun temelinin betonunu döktük. Radya temel en az otuz beş kırk santim yüksekliğinde olması gerekiyor. Daha ince olursa çok fazla bir işe yaramaz. En az otuz beş kırk santim beton dökmeniz gerekiyor. Temeline, radya temelin yüksekliği yani. Arkadaşlar temelimiz döküldükten sonra kalıp çakımına başlıyoruz. Bu kalıp kısmı da çok önemli. Çok özellikle havuzun yüzülen kısmında çok eski plymouth kullanılmazsa, yeni temiz plymouth olursa iyi olur. Daha iyi bir beton çıkacaktır. Dikkat ederseniz bak biz havuzun yüzülen kısmında temiz plymouth kullandık. Makine dairesinde normal plymouth'ları kullandık. Orada bir su baskısı olmayacağı için orası çok önemli değil. Bu şekilde arkadaşlar havuzumuzun perdesi, demirleri bağlandı. Perdesi çakılıyor. Sıkıştırma işlemleri yapılacak. Ondan sonra hayırlısıyla betonumuzu dökeceğiz. Gördüğünüz gibi şu anda havuzumuz betona hazır. Bu arada arkadaşlar havuzumuzun perdesi de en az yirmi santim olacak. yirmi santimden aşağı perde yaptırmayın. Bizimki şu anda yirmi santim. Küçük bir havuz bizimki. Daha büyük olursa bunu yirmi beş santim, otuz santime çıkarırsanız daha sağlam olacaktır.
Olur da bir şey olmamıştır yiyen abi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayrıca betonu C otuz, C otuz beton kullanıyorsunuz. C otuzdan aşağısını dökmüyorsunuz havuzlara. Ayrıca kesinlikle ve kesinlikle vibratör kullanıyorsunuz. Bizim betonumuzu görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, sıva yapmasan bile olacak, yani tertemiz cam gibi beton çıktı. Şu anda biz sadece bunun kabası bitti. Havuzun devamı yapıldıkça işte buraya izolasyonu yapılacak, fayansı yapılacak, makine dairesi makineleri yapılacak. Onlar yapıldıkça da ben size tam videosunu da paylaşacağım. Şu anda buraya kadar bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi burada lambalarımızın içinin lambalarının kutuları var. Onların yeri konuldu. Kalıbımız sökülüyor şu anda. Arkadaşlar havuzda önemli olan bir diğer konu da havuzun makine dairesini, yani bu boruları makine dairesini yapacak olan havuzcu arkadaşların daha önce yaptığı bir havuzu e, görmeniz gerekiyor. Sıradan birilerine yaptırırsanız Beton döküldükten sonra herhangi bir e, takılacak olan elektrik kablosu veya boru unutulursa çok sıkıntı olur. O yüzden ona da verdiğiniz havuzcuya da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu Antalya Döşemealtı bölgesinde veya Antalya'da havuz yaptırmak isteyen arkadaşlar varsa bizimle iletişime geçebilir. Havuz konusunda biz yardımcı olabiliriz. Yani havuzda yapıyoruz. Havuz konusunda size yardımcı olabiliriz. Arkadaşlar gelelim şimdi havuzumuzun kaba inşaatının maliyetine. Arkadaşlar gro betonuna dört metreküp C yirmi beş beton kullandık. Temeline on iki metreküp beton kullandık. Perdesine de sekiz metreküp beton kullandık. Toplam arkadaşlar yirmi dört metreküp C otuz beton kullandık havuzumuza. yirmi dört çarpı üç yüz eşittir yedi bin iki yüz T L betonuna para harcadık havuzumuzun. Temel ve perdesine bin iki yüz kilogram demir kullandık. Şu anda demir altı lira civarlarında. Bin iki yüz çarpı altı eşittir yedi bin iki yüz T L'de demirine para harcadık. Kalıp ve demir işçiliğine de toplam altmış metre kare kalıp işçiliğimiz var. yirmi dört metresi temel, otuz altı metresi perdelerimiz. Toplam altmış metre kalıp işçiliğimiz var. Arkadaşlar biz kendi kalıpçımız olduğu için e, ve bu binanın havuzu olduğu için biraz uygun yaptırdık. Metrekaresi yetmiş T L diye yaptırdık. Siz yaptırmak isterseniz sadece havuz için bir kalıpçı çağırırsanız yüz T L'den aşağı e, yapmayacaklardır veya sizin anlaşmanıza bakar. altmış metre kalıba da sizin ödeyeceğiniz paraya göre söylüyorum. Metresi yüz T L'den altmış çarpı yüz eşittir altı bin T L'de kalıp ve demir işçiliğine para harcadık. Arkadaşlar havuzumuzun kaba inşaatının toplam maliyeti yediye üç kırk havuzumuz yirmi dört yirmi beş metrekare. Betonuna yedi bin iki yüz T L, demirine yedi bin iki yüz T L, kalıpçıya altı bin T L, kepçeye bin yüz doksan T L, toplam yirmi bin altı yüz doksan T L olmuştur. Arkadaşlar havuzumuz yirmi dört metrekare kare ancak yüzülen kısmı sadece üçe beştir. Yani on beş metrekaredir. Geri kalan e, o küçük bölge bir otuza üç metrekarede makine dairemiz var. O yüzden e, yediye üç kırk dedik. Yüzülen kısmı sadece on beş metrekaredir.
Arkadaşlar havuzumuz tamamen bittiği zaman, anahtar teslim bittiği zaman yeniden size bir tam maliyet videosu da paylaşacağım yine. Umarım işinize e, yarar bir video yapmışızdır. Havuz videomuz yoktu kanalımızda. O yüzden sizlerle e, paylaşmak istedim. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. E, havuz hakkında da sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince cevap vermeye e, çalışırım. Bizi Instagram'dan da takip ederseniz oradan da bize sorularınızı e, gönderebilirsiniz. Ancak arkadaşlar herkese cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Cevap veremediklerim hakkını helal etsin. Mutlaka bir şey öğrenmek istiyorsanız peş peşe yazarsanız bir şekilde biz görebilirsek e, cevap vermeye çalışırız. Allah herkesin gönlüne ve kalbine göre versin. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.